Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Baran'la bir e, bu Baran işte Baran'la birlikte çok güzel bir challenge yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar. Şu aslında orada da değiştiriliyor da olmuyor. Ya, eski taktik bu. Bir dakika, şuradan bir üst yapak ya, bunu sevmiyorum ben arkadaşlar, sevmedim yani. Tamam bu. <laughs> Ay, bekleyin arkadaşlar, bu olabilir mi? Aslında çok güzel uyuyor ama bu daha iyi. Tamam arkadaşlar, şöyle. Neredesin? Gel bakayım. Gelsene. Gelsene. Allah belanı versin. Telefon elimden düştü arkadaşlar, özür dilerim. Tamam arkadaşlar, hadi oyunumuza geçelim. E arkadaşlar bu arada güzel bir challenge'ımız var. Challenge'ın adı pompalı challenge. Yani başka oyun, ay başka silahla oynamayacağız. Sadece pompalıyla oynayacağız. Nasıl ama arkadaşlar? Bence efsane. Ötesi efsane. Dur lan, mesaj atmayın. Bence efsane. İnşallah başarılı oluruz ve hemen ölmeyiz. Bu arada klasik girdik arkadaşlar. Hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, uçaktayız. Şöyle Baran atlatacak bizi. Ya P atlamayaydı. Neyse arkadaşlar, inşallah pompalı buluruz yani. Bir, bu elde olmazsa ikinci ele deneyeceğiz. Ne yapalım yani? Bir challenge yapmışız, onu da yapmayı deneyeceğiz, değil mi? Allah Allah, dur. Benimki. Allah belanı. Ha, Baran ölecek, Baran, Baran ölme. Vilsiz, vilsiz değil, vilsiz değil. Challenge'den değil. Ha bu arada arkadaşlar böyle zırh falan alma alabiliriz yani, şey sadece silah olarak pompalı challenge. O yüzden e, bu pompalama yes. Allah belanı, hiçbir şey yes değil. Hiçbir şey olamaz yes zaten. Sonra arkadaşlar şu an şunların arkasına yapabilirim şunları. Yani Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Allah belanı versin. Tamam o gitti. Onu öldürdüm arkadaşlar. Bekle bekle bekle. Durun arkadaşlar. Baran'ı canlandıralım. Klasik. Ben böyle işe var ya gelmişine geçmişine yani. Siz niye geliyorsunuz buraya ya? Ya oğlum niye geldiniz ya? Ne güzel gidiyorduk ama içeri ilerliyorduk. Öldü öldü. Oh canıma dedi. Oh çok güzel öldü. Gerizekalı Ronaldo da gitti. Ya, ya, ya. Gitmedi aslında da şey yapmadı. Arkadaşlar bu el olmadı. Hadi ikinci ele geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar birinci oyunumuz olmadı. İkinci oyunumuza geçtik. Yine umarım güzel bir şey olur. Yani bu sefer Peak'e tam girmeyeceğiz. Çünkü Peak'te sıkıntılı abicikler var. <laughs> Şaka şaka. Ya güzel güzel. Sıkıntı abicikler. Tövbe estağfurullah. Sıkıntı abicikler derken yani. Ayhan abi, Ayhan abi, Ayhan abinin lafından çaldım ama. Ha arkadaşlar bu arada Allah belanı versin, yanlışlıkla şunu aldık. Arkadaşlar bu arada Ayhan abinin hesabına abone olabilirsin. Abone olabilirsiniz. Açıklamaya linkini bırakabilirim. Belki. Belki bırakmayabilirim. Yani o da seviliyor yani. Bu videoyu izliyorsa Ayhan abi, gerçi izlemiyordur ama o seviliyor. Aynen bu kadar. Videolarına da like atın arkadaşlar. Bu kadar. Aa Magi'de. Challenge'ımızın bir parçasındaki olan şey Magi'de. Magi'de, Magi'de, Magi'de. Şimdi bombayla da adam öldürebiliriz arkadaşlar. Sadece şeyle yapacağız. Pompalıyla oynayacağız. Silah olarak. Evet arkadaşlar böyle videolar gelmiş için, yani challenge videoların gelmiş için ama abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Gelmesini istemiyorsanız like atmazsınız, abone olmazsınız değil mi? Ya çok konuştum, tamam konuştum. Kapattım. Kapattım. Uy, ikinci pompalımızı da bulduk. Bu en büyüğüydü. Lan bir pompalı olamadım. İnşallah başarılı oluruz ama bence birinci olamayız arkadaşlar. Neden? Çünkü sorun. Adam uzağımızda, Allah belanı. Bir dakika. Mayan koyma hakkımız da var yani, değil mi arkadaşlar? Ananı avradını, ananı avradını. Vay anasını satayım. Dur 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 dur. Ölme ölme ölme. Ölme öldü öldü ölme. Hadi soluk cihazı basıyor. Hadi geldim. Geldim ölme.
Bir bombama düşün. Bir bombama düşün ben sana. Oğlum biz ne yaptık lan? Oğlum biz dört vs iki mi girdik? Biz ne yaptık lan? Yuh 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 yuh. Allah belanı versin. Arkadaşlar bir dakika kaçalım. Evet arkadaşlar orada bir kötü an yaşandı. Lan burada açık alanda can basmıyor şimdi yani. Duralım, duralım arkadaşlar, şuradan bir canlandıralım Baran'ı. Basit yani, canlandırma hakkımız olabiliyor. Burada hem can basarız. Canlan gel bakayım gel. Gel. Geliyor mu? Tamam geliyor geliyor. Geliyor mu? Niye gelmiyor? Ya geliyordur ya biz. Gelmiyor ama. Niye? Niye niye? Niye olmuyor? Niye? Niye? Arkadaşlar olmadı neden? Yorumlara yazın. Hata mı yaptım? Yazın. Hiçbir şey bulamıyorum. Konuşacak. Bir seviyede yelek var, o sıkıntı yani. Kaskı Hadi. Kaskımız da yok çok. Dünyanın en güzel ya bu. Allah belanızı, Allah belanızı. Bakın Allah belanızı dediğim yer bura. Bunun için demedim. Hiçbir şey görmedim ama. Allah bin türlü belamı versin. Git ya. Gel. Git lan. Git lan. Git. Git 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 git. Git şurada bir can basayım. Bak senin ağzına. Git bakayım yere. Seni yerden alalım. Korona morana var şimdi. Ulaşırsın. İyiliğini de düşünerek yapıyoruz ama yani. Hem böyle sıkıntılısın. Ha, ses kasıyorum, hiç arkadaşı gelmiyor. Tamam gelmesin. Tamam, al. Uy bak şuradan alırım bunu. M iki yüzü varmış. Şunu at. Ya of çok sıkıntı şu an. Bayağı sıkıntı arkadaş. Neden abi? Neden? Yorumlara yaz. Yarım.
Şuraya bir mayın at. Allah mayına gidiyor. Neyse tamam. Aa, niye canlandı, canlandırmadığını bildim. Bildim. Aynen bildim. Niye arkadaşlar, hadi bilin. İnternet fazla değil çekmiyor ya arkadaşlar. Arkadaşlar niye şey olmadığını buldum ben. Çünkü izlemeden çıktı. O yüzden canlandıramadık onu. Çok güzel. Bir kilimiz var. Adam rastlasak öldürme ihtimalimiz yüzde sıfır olabilir. Hazır alamadık. Neden arkadaşlar? Adam göremiyorum. Gördüydüm birilerini. Adam var mı? Bayağı kötü yani. Kötü derken iyi oynuyordu. Oo, on iki tane şeyimiz varmış. Tam buradan buz alalım. Ana buz git. Ha tamam. Yapalım. Kimseye bırakmaz. Oo ya bu. Aha. Mayına bir yakalandı arkadaşlar. Ah, ah, ah. Nereye attıydım la mayını? Amo. Mayını nereye attığımı unuttum. Tüh. Ha hatırladım arkadaşlar. Hadi gidelim. Kaçamazsın burada. Kaçamazsın. Burada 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 bak burada. Bakın arkadaşlar şu evde bak. Gördünüz mü kafasını? Önce görmüş olmanız lazım. Bak ben görüyorum. İki kişi sıkıntılılar. Bakın arkadaşlar bunlar fenaya benziyor. Gel. Sen düş. Lan öl lan. Arkadaşlar. Ya buz kırıcı ya. Ya ben buz kırıcına tüküreyim senin. Allah belanı versin ya senin. Of! Buz kırıcı niye açıyorsun? Pislik. Mal. Öf. Neyse arkadaşlar bugünlük videom bu kadar da böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olup videolarıma da like atmayı unutmayın. Hangi videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben öyle video atarım arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet.